Tarikatına suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Yansurkumullah fela galibe lekum. Allah galip Allah Azze ve Celle'dir. Ondan beraber olan kazanır. Batıl kazanmaz, hak kazanır. Allah Azze ve Celle'nin vaadi haktır. Dünyada da, ahirette de. Dünyada da zalimin elinde bir şey kalmaz, bir faydası olmaz. Ne yaparsa onun yaptıkça daha fazla ceza alır. Onun için Allah'la beraber olun, korkmayın. Allah Azze ve Celle karşısına kimse duramaz. Allah'la Azze ve Celle'yle kavgaya, muharebeye duran insan akılsızdır. Aklı kıttır. Allah Azze ve Celle her şeyi yaratan olur, her şey elinde, Allah'ın elindedir. İstediği zaman istediği şeyler yapan Allah Azze ve Celle'dir. İstediği gibi tasarruf eder, istediği gibi yapar. Onun için daima siz Allah'la beraber olun ki hiçbir zaman zorluk olmaz. Zorluğun sonu hayırdır. Zorluk da faydadır. Onun da ecri, sevabı var. Allah'la Azze ve Celle beraber olmayan her işi hüsrandır. Hiçbir şeyi fayda etmez. Bütün dünya onunla beraber olsa yaptığı işlerden dolayı hiçbir faydası olmaz ona. Yap, çektiği eziyetler de ona e, kar değil, zarar olur. Onun için Allah Azze ve Celle her şeye kadir olur. Ne kadar az bir e, insanlar bütün e, dünyayı hükmeder Allah Azze ve Celle. Yani çokluğa bakmayın. Çokluk bu yolda gidiyor diye biz de onlara tabi olalım demeyin. Onların yolu doğru değil. Doğru olan Allah Azze ve Celle'nin yoludur. Allah Azze ve Celle e, daima e, onunla beraber olanlara e, zafer onlara olur sonunda. Yani muhakkak öyledir. Allah'ın vaadi haktır. Allah Azze ve Celle'nin iradesi iradesinin karşısında kimse duramaz. Allah onunla beraber olmayı, onu daima zikretmeyi, onu kalbimizden çıkarmamayı nasip etsin. Kazancımız büyüktür. Bu dünyanın metaına bakıp da üzülmeyin. Dünya haline bakıp üzülmeyin. Allah'la berabersen ferah et, sevin. Değilsen o vakit üzül. Her şeye üzülebilirsin o vakit. Gördüğümüz gibi dünya hali, millet üzülüyor çünkü Allah'la beraber değillerdir. Allah'a karşıdırlar. Allah'a isyan ediyorlar. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.